Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey kendisiyle görüşmek, öneri ve taleplerini iletmek isteyen Bursalılarla buluştu.
Çünkü buraya hem halktan hem mühendisler geliyor, çevre mühendisleri, inşaat mühendisleri. Şehrimizdeki birçok durumun farkında olan insanlar geliyor. Birebir başkana bunu anlatabilmek çok iyi. O yüzden teşekkür ederiz.
İnşallah dertlerimizi anlatacağız. Böyle bir ortam sağladığı için de kendisine teşekkür ediyoruz.
Zaten Nilüfer Belediye Başkanlığı döneminde de biz e, biliyoruz. Başkanımız e, her zaman sahadaydı, bizlerle birlikteydi, bizi hep dinledi. Şimdi bundan sonra da mutlaka dinleyecek.
Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen toplu kabul törenine gün boyunca üç grup halinde katılan yüzlerce vatandaş Başkan Bozbey'i kutladı, talep ve önerilerini dile getirdi.
Ben biliyorum ki hem sizler hem Bursalılar sandığa gittiklerinde bizlerin Bursa'da yapacağı hizmetlere ya da Bursa'yı nasıl yaşanabilir bir kent yapma konusundaki projelerimizi uygulayacağımıza inandığınız için oy verdi, oy verdiniz, oy verdiler ve desteklediler.